Selam. Bugün sipariş ettiğim, Trendyol'dan sipariş ettiğim Labubum geldi. Labubum arkadaşlar. Biliyorum birazcık yamuldu. Açarken çok zor açtım arkadaşlar. Yani annem açtı. Çünkü ben açamadım. Yarısını açabildim. Annem açtı devamını. Böyle yamuldu. Neyse. Durun şey yapayım. Seçenekler. Arkadaşlar benim istediklerim şunlar. Ben Love'ı istiyorum birinci olarak. Yok ya, Love'ı istemiyorum ya da. Secret. Secret'le Happiness'le Luck. Luck varmış. Luck'ı çok istiyorum. Çok güzel rengi var gerçekten. Luck'tan istiyorum. Happiness istiyorum. Ve Loyal'la Secret istiyorum arkadaşlar. Diğerleri çok kötü bence. Ama ben Labubu olduğu için hepsine razıyım. Bu benim Labubum yani. Artık ikinci Labubum var. Sonunda ikinci Labubumuz geldi arkadaşlar. Hemen açmak istiyorum. Cırt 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 açmayı çok özlemişim. Herkes böyle direkt açıyor mu? Ben direkt açamıyorum. Bir de özellikle yamulmuş ya arkadaşlar. Arkadaşlar ben yırtıyorum valla. Hemen açmak istiyorum.
Sakin sakin.
<laughs> Hayır anne. Arkadaşlar çıldırdım. Poşeti. Vallahi çok heyecanlı. Ay arkadaşlar bakın ben bu Secret'ten istiyorum. Şundan, Luck'dan istiyorum. Neyse uzatmadan açalım. Nereden açılıyor bu? Aa. Durun. Şöyle. Anne sakın sen açma, ben açmak istiyorum. Hayır anne. Sadece yardımcı ol. Heh. <gasps> Yoksa bu Lucky mı? Dur. Lucky! En çok istediğim çıktı. Secret'ten sonra en çok istediğim çıktı arkadaşlar. Bir dakika. Çok güzel bu gerçekten. Yerim ben bunu. Arkadaşlar çok güzel.
Ay ay ay, kartı çıktı mı? Durun. Durun durun, kartı var mı? Kart var mı? Kart yok. Benim için hiçbir sorun değil. Önemli olan en sevdiğimin çıkmasıydı. Basmayayım. Neyse arkadaşlar. Bu arada bu da anahtarlığı. Bunu ben önceden açmadım yani arkadaşlar. Crybaby'yi önceden açmıştım. Ama bu daha yeni geldi. Hemencik de daha yeni geldi arkadaşlar. Ama daha yeni değil aslında. Ben okuldan gelmeden önce anneme sordum ne zaman gelecek diye. Annem okuldan geldiğinde gelecek dedi. Geldiğinde annem bunu yatağıma koydu. Ben de çıldırdım. Hemen yatağımdan aldım. Şu masaya koydum ve hemen videosunu çektim arkadaşlar. Ama inşallah bunda yorumlar açık olur. Onda olmamış Crybaby açılımında. Crybaby'yi dayanamayıp önceden açmıştım. Ama sonradan her şeyini geri koyup değil şey yapmıştım da bu çok güzel. Ay, favori labubum bu artık Crybaby değil vallahi. Neyse. Arkadaşlar bu arada ben bunun kutusunu çok beğendim. Neyse. Hoşça kalın. Sevgili kalın. Hoşça kalın. Durun, ben buraları topluyorum arkadaşlar.